Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayız. Şu anda Lüleburgaz Ceylanköy'deyiz. Sürekli hayvan videoları çekiyoruz, çiftlik videoları çekiyoruz. Bugün yatırımcılar için çok güzel bir video çekeceğiz arkadaşlar. Kameramı şöyle alayım. Burada tam yol üstünde, cadde üzerinde dükkanlar. Burada görüldüğü gibi Lüleburgaz'la Tekirdağ birleştiren,
Kırklareli.
Lüleburgaz'la Kırklareli'ni birleştiren yol üzerinde bulunan bir bağ evindeyiz. Çiftlik evindeyiz. Köy evindeyiz.
Evet.
Kocaman bir alan. Şimdi Ramazan Bey ile beraber gezeceğiz. Ramazan Bey, Ramazan Dolu, Reality Blue'nun emlak firmasının çalışanı. Buranın satış yetkisi kendisinde. Beraberce gezeceğiz. Önce burayı gösterelim. Burada ne var Ramazan Bey?
Evet Selahattin Bey, burada şu anda 150 metrekare kahvaltılık ve ızgara üzerine dükkan, cadde üzerine kirada.
Bir iş yeri. Burası bir dükkan. Şu an kirada. Evet.
Şu an pazar günü olduğu için
Bugün pazar. Mart ayındayız. Ramazan'ın ilk haftasındayız. Kapalı.
şöyle
Burası dükkan. Dükkanın üst tarafında da böyle güzel bir mangal yapılabilecek, yemek yenebilecek bir mekan burası. Gayet güzel ışıklandırmaları var. Meyve ağaçlarının altında,
ışıkları gösterelim.
meyve ağaçlarının içinde aslında burada güzel şey de olur ha. Düğün, nikah, sünnet yapılıyor mu burada?
Tabii tabii yapılıyor. Tabii tabii. O tür etkinlikler yapılıyor.
Hafta sonu gelip böyle insanlar burada vakit geçirebilir. Yani burası ticari olarak da kullanılır. <coughs> Şöyle güzel dekoratif şeyler yapılmış. Tabii biraz bakımsız. Şu an burası satılık arkadaşlar. Satmak istiyor buranın sahibi Hacer Hanım. Burada bayağı bir meyve ağaçları var. Hangileri vardı? Ceviz var.
Burada Napolyon kiraz var, vişne var,
Trabzon hurması.
4 tane zeytin ağacımız var, Trabzon hurması var, ayvamız var, 5 tane ceviz var,
Evet. Şimdi burası aslında evet 3 bölümden oluşuyor diyebilirim.
elmalarımız var.
Hatta 4 bölüm de diyebiliriz. Ana caddenin hemen yanında cadde üstünde 2 tane dükkan. Dükkanın üst tarafı burası. Farklı bir mekan olarak kullanılabilecek bir yer. Hani yatırımcısı için bence olmazsa olmaz imkanlardan bir tanesini sunuyor. Yani burayı alan 10 numara 5 yıldız burayı işletebilir. Yanacak mı? <laughs>
İnşallah yani.
Evet. 3 bölümden oluşuyor dedik. Giriş. Burası orta bölüm. Bu tarafta şu an mülk sahibi Hacer Hanım oturuyor.
120 metrekarelik normal müstakil ev.
Evet, 120 metrekarelik yer var. Orada kendileri oturuyor. Alan kişi değerlendirir. Burada VC'ler var. Evin ikinci bölümü bu. Daha doğrusu arsamız toplamda kaç metrekareydi?
Arsamız toplamda 8554 metrekare.
Evet, 8,5 dönüm diyebiliriz. 8,5 dönümlük arsa üzerine kurulu. Birinci bölüm dükkan. Dükkanın üstü farklı bir mekan olarak kullanılır. Burası orta bölüm. İkinci bölüm. Hacer Hanım burada kendisine bir ev yapmış. Burada ikamet ediyorlar. Yağmur yağacak. İnşallah yakalanmayız. <laughs> Burada salıncağımız var. Yine meyve ağaçları. Yani burada çok özenerek güzel meyve ağaçları dikilmiş. Burada bostanlık alanlar aslında burası. Biraz bakımsız görünüyor ama bostanlık alanlar var. Güzel güzel ağaçlar var. Şimdi asıl bomba yeri göstereceğiz. Bomba.
Bu ağaçları da göster abi, şöyle kayısı falan.
Bomba yeri göstereceğiz size asıl. Aslında kamerada görünüyor. Şurada kocaman bir villa var arkadaşlar. Kaç metrekareydi villamız?
Villamız 540 metrekare üzerine kurulmuş.
Üzerine.
İki katlı 12 bağımsız bölümden oluşabilecek yapıda.
2 katlı. Evet.
Saunası, hamamı ayrı bir şekilde tasarlanmış. 12 araçlık kapalı otoparkı mevcut.
Süper.
150 metrekarelik ön terası manzaralı süper bir teras mevcut.
Şimdi arkadaşlar size şöyle anlatayım. Burası bizim villamız. Şu alanın tamamı villaya ait bahçe. Bakın birinci bölümümüz orada. Burası orta bölüm. İkinci bölüm. Arka tarafta da üçüncü bölüm var. Çünkü alan çok büyük. 8,5 dönüm yani kocaman.
Bu
Ve villa özenerek yapılmış ama yarım bırakılmış. Yani bu şekilde alan yatırımcı bakımını yapıp oturacak.
villamızın ön bahçesinde 4 tane büyük ceviz ağacı var. Bir tane Napolyon kiraz var. 3 tane elma ağacı var. Ayrıca bir de Malatya kayısısı var.
Evet, yani özenerek bu bölgede yetişebilecek neredeyse bütün meyve ağaçlarını dikmişler. Bugün şansımıza hava yağmurlu.
Villamızın hemen balkonunda da can eriği var.
Evet, bir tane can eriğimiz. Şimdi villanın içini gezeceğiz. Burası villanın otopark girişi. Alan inşallah eğer düşünürse tam bu bölgeye de yukarıdan da göstereceğim, havuz yapabilir.
Villanın, aşağıdaki evin, iş yerinin, dükkanlarının tamamının imarları var. Elektrik var, su var. Su da var değil mi?
Evet. Elektrik, suyu, internet altyapısı bile hazır.
Elektrik, su, İnternet altyapısına varıncaya kadar her şey tam. Burası bizim villamızın girişi. Burası birazcık çökmüş ama toprak zemin altta kullanılmadığı için biraz bakımsız kalmış. Oturmuş, bu tekrardan düzenlenir. Villamızın girişi böyle. Burada kocaman bir salon. Kocaman bir giriş yapılmış.
İstenirse 4 ayrı bağımsız bölüm oluşabilecek yapı burası.
Evet, isteyen tek parça olarak kullanır, isteyen 4 bölüm yapar, 4 oda yapar, kullanır. Şu şekilde tek parça halinde size göstereceğim. Aklınıza kalması için merdivenden çıkıyoruz. <clears throat> Burada gördüğünüz kapı arka tarafa açılır. Birazdan göstereceğim. Sağ tarafta mutfak, sol tarafta yemek odası. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Üst kata çıkıyoruz. Evet, üst katta yine tam merdivenden çıkınca sağ tarafta bir oda, sol tarafta yine bir oda ve balkon var. <clears throat> Ön tarafta da, üst katın ön tarafında da yine sağda, solda birer tane oda, artık ihtiyaca binen farklı amaçlarla kullanılabilir. Asıl bomba yer burası. Asıl bomba yer burası. Kocaman bir teras arkadaşlar. Kocaman bir teras. Burası özellikle biraz böyle eğimli yapılmış yağmur sularına karşılık. Şöyle manzarayı da size göstereyim. Arsamızın.
Şimşek vurmasın.
Evet, kuş bakışı da arsamız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi size arsamız 3 bölümden oluşuyor.
Havuz.
Bakın tam bu orta yeri havuz olarak düşünürseniz hayal edin. Mükemmel bence, 10 numara 5 yıldız. Şu yol da bizim arsamızın içinde. Yol da arsaya dahil. O 8,5 dönümün içinde. Sağ tarafta da çok eski bir çit var. O çitin de yaklaşık 2,5 metre ötesi bizim. Yani bu arsaya dahil satın alan kişi orayı da almış olacak. Evet, son bölüme geldik arkadaşlar. Sürprizlerimiz bitmiyor. Çünkü burası gerçekten büyük bir yer ve burayı ilk yapan insanlar Çok büyük hayallerle yapmışlar. Tabii nasip olmamış. Artık bundan sonra kim düşünürse, kim satın alırsa demek ki onun kısmeti diyeceğiz. Arka tarafa geldik. Son üçüncü bölüm. Bakın burası da şurada gördüğünüz küçük alan hayvan barınağı olarak kullanılmış. Yine ahır olarak küçükbaş hayvan beslemişler. Kullanılabilir. Yani ben hayvancılık yapmak istiyorum diyenler için de bir imkan var. Hemen arkasında görülen yapı da burada bir tekstil atölyesi olarak kullanıyor. Şu anda kiracısı var. Ön tarafında kiracısı var. Buranın da kiracısı var. Satın alan kişi zaten direkt kira geliriyle beraber almış olacak. Detayları tabii ki Ramazan Bey ile görüşebilirsiniz. Yan taraftaki yol mülke ait. Yine sol tarafta da gördüğünüz o çitlerin 1-2,5 metre öbür tarafı da yine mülke ait. Tapu ve kadastrodan gerekli evrakları, belgeleri alınmış. Daha sonra bu çitlerin yerleri değiştirilebilir. Burada sauna da düşünülmüş. Doğru mu?
Evet, şimdi birazdan zaten videoda göstereceğiz.
Hamam, sauna. Evet.
Tekstil atölyemiz 540 metrekare toplamda iki kattan oluşmaktadır. Hemen tekstil atölyesinin arkasından bu tarafa başlıyor arsamız.
Evet.
Kira gelirlerimiz makul seviyededir. Ev sahiplerimiz, toprak sahiplerimiz kendilerine bekçi korumak amacıyla uygun fiyata kiraya verilmiş. Hem bu tarafı hem ön tarafı.
Mülk sahibi burada oturmadığı için yani bu arkadaşlar uygun fiyata kira verilmiş ama
Evet, evet. Evet, yani şu anda makul piyasa seviyesinde, piyasa şartlarına göre bu tekstil atölyesi minimum 10-15 bin liraya rahatlıkla kiraya verilebilir.
kiraya gider. Tabii.
Cadde üstündeki dükkanlar da keza öyle. Onlar da çok değerli, ciddi gelirler elde edilebilir.
Orayı lokanta olarak da kullanıyorlar. O birinci bölüm üstü.
Ya kebap ve sabah kahvaltısı olarak özellikle üst taraftaki bahçede bazen sandalyelerde yer kalmıyor. O kadar. Çünkü burada Sarp sınır kapısına kadar giden bir otoban var. Lüleburgaz Kırklareli Sarp sınır kapısına kadar gidiyor. Bu bölgede birçok ünlünün de villası var. Hemen yan tarafta zaten yolun üstünde Kırklareli yolunun az ilerisinde Ceylanköy'ü geçince Sibel Hanım var. Sibel Can.
Sibel Can'a komşu olacaksınız.
Evet. Yani çiftliğimiz yol boyunca tekrar vişneler, kirazlar görürsünüz, elmalar mevcut.
Her taraf yemyeşil. Evet. Bunlar da bize ait tabii ki. Yani arsaya ait yerler.
Anca yaşanabilir.
Anlatılmaz, yaşanır. Evet, burada hem banyo hem sauna var. Sauna bölümü burada. Tabii inşaat halinde olduğu için arkadaşlar yani biraz insan gözünü korkutabilir. Yani çok fazla iş var. Bu bölgeyi bilen, bu bölgeyi tanıyan için bence çok güzel bir yatırımlık yer. Doğaya baktığınızda arkadaşlar doğayla iç içe. Yani şehrin gürültüsü yok, patırtısı yok. Hem gelir getiren bir mülk hem de değerli ve şu an Bana göre şu enflasyonun olduğu zaman diliminde değerinin altında satılıyor. Yani bana öyle geliyor yani.
Evet, gerçekten değerinin altında.
Evet.
Yani 8,5 dönüm zaten arsa imarlı zaten. Bura hani böyle tabii bura normal sıradan bir tarla değil.
İmar da var değil mi? Burası imarlı. Yer değil yani. Tarla değil tabii.
Arsa diye tapulanmış. Şimdi 8,5 dönümlük ana caddeye cephesi olan, ticari alanları olan, ticari artı konut yapılabilir bir yer. Çeşitli meyve ağaçları olan 600 metrekare bir villa, 500 metrekare bir tekstil atölyesi, 120 metrekare müstakil bir ev, dükkanlar bu bölgede bu fiyata gerçekten yok.
Evet.
Arsa fiyatına bu yapılarla beraber satılıyor.
Nereden ulaşacaklar size?
Bize 0538 335 77 94'ten ulaşabilirler.
Sahibinden.com'da falan var mı?
Sahibinden.com'da da ilanlarımız var.
Sahibinden.com'un
Ulaşırsanız zaten size sahibinden.com'daki ilanların linkini atarız.
linki de bırakırız açıklamaya.
Evet.
Evet, açıklamada link de var. Hem oradan hem Ramazan Bey'in kendi cep telefonu numarasından açıklamaya da numarayı bırakacağım arkadaşlar. Oradan da ulaşabilirsiniz. Yani ben buranın güzelliğini bence kamerada tam olarak yansıtamadım. Çünkü mükemmel, harika bir yer.
Evet.
Hem doğasıyla hem burası bir de kot olarak da meyilli, böyle aşağıya doğru meyilli, kot farkı var.
Evet, kod farkı da var.
Çok güzel yani, bir manzara diğer manzarayı kapatmıyor. Yani bu orta alanda yaşarsınız. İsterseniz ortada şurada küçük evde yaşarsınız. Burayı kiraya verirsiniz. Arka tarafta tekstil atölyeniz var. Zaten kirada orası. Ön tarafta iş yerleri var. İster işletin, ister işletin, isterseniz orayı da kiraya verebilirsiniz. Bir de hayvancılık yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben aslında tarım ve hayvancılık videoları çekiyorum. Arkadaş bana dedi ki ya böyle bir yer var. Dedim ki içinde hayvancılık yapabilecek yer var mı? Var dedi. Ya varsa dedim gelirim o zaman. Yoksa gelmem dedim. Doğru mu?
Doğru.
<laughs> Bugün de çok yağışlı bir hava var. İnşallah güzel bereketli yağmurlar gelir. Ramazan Bey, buraya fiyat ne istiyorsunuz?
Buranın fiyatı normalde 15 milyondu. Şu anda 13,5'a kadar geri çektik.
15'ten 13,5'a kadar.
Evet.
Evet.
Yani bir süre daha 13,5'tan devam eder ama bu önümüzdeki ay fiyatı artırır mal sahibimiz.
Evet, aslında biraz ihtiyaçtan satılık diyebiliriz. Yani Hacer Hanım da müsaitse onunla da biraz konuşuruz. Uğraşamıyorlar, ilgilenemiyorlar. Çocuklar şehir dışında, eşiyle beraber gelip gitmesi de zor. Satmak istiyorlar. Kimine göre böyle oluyor, kimine göre de yatırım fırsatı oluyor.
Evet.
Ben tavsiye ederim yani almak isteyenler.
Yani Selahattin Bey, siz de gördünüz yolda gelirken burada bir sürü fabrikalar falan açıldı.
Tabii tabii, buralar hep var.
Lüleburgaz'dan Ceylanköy'e kadar 8 kilometrelik.
Çerkezköy'e yakın. Şimdi konumunu da bir söyleyelim buranın. Bura Lüleburgaz'ın
Lüleburgaz Kırklareli yolun üzerinde Lüleburgaz'a 10 kilometre uzaklıkta bulunan Ceylanköy'ün girişinde.
Ceylanköy'ün dibinde hemen. Ceylanköy'ün girişinde yani.
Evet, Ceylanköy'ün girişinde.
Ceylanköy'de burası.
Zaten Ceylanköy'de de şu anda bir sürü arsalar, villalar falan hep yolun kenarında yapılıyor.
Arsalar çok aşırı rağbet gördü. Özellikle Maraş depreminden sonra olası bir İstanbul depreminden dolayı İstanbul'dan buraya büyük bir göç var. Zaten bunu gazeteler manşetlere de taşıdı.
Tabii ki. Evet.
Şu anda burada arsa satışları muazzam derecede patladı. İnanmayan varsa tapu müdürlüklerini arayıp da sorabilirler. Bizzat hafta içi ziyaret ettiklerinde yoğunluktan dolayı da görebilirler.
Evet, burası İstanbul'a yaklaşık olarak 1,5 saat mesafede. Çerkezköy,
Anadolu yakasına 1,5 kilometre.
tabii tabii Anadolu yakasına 1,5 saat, Avrupa yakasından 45 dakikada gelinebiliyor.
Evet.
Zaten bölgeyi tanıyanlar bilir. Çerkezköy hemen buranın dibinde, Tekirdağ, Lüleburgaz'ın yakınında. Sarp sınır kapısına herhalde yakın, o yol üzerinde.
Evet.
Alanlara hayırlı olsun diyelim mi? Hacer Hanım müsaitse bir konuşalım mı?
Evet, birazdan görüşelim.
Bir muhabbet edelim onunla da.
Yok.
Arkadaşlar şimdi videomuzu kapatacağız. Yanımda Hacer Hanım var. Buranın sahibi kendi elleriyle, eşiyle beraber buraları yaptı. Kapanışı Hacer Hanım yapsın.
<laughs> Merhaba, iyi günler. Ben Hacer Çınar. Aşağı yukarı 20 sene civarı temelli dönüş yaptım. Almanya'daki hayalimizi burada gerçekleştirmek istedik. Fakat çocuklarım burada büyük şehirlerde oldukları için ben de tek başına buraya yetişemediğim için satmak istiyorum. Alana hayırlı olsun inşallah.
Peki, teşekkür ederiz. Ramazan Bey bir şey diyor musunuz?
Yok, teşekkürler, sağ olun.
Peki, hayırlı satışlar efendim.
Sağ olun.